Arkadaşlar merhabalar, uygulamamıza devam ediyoruz. Şöyle hızlıca göstereyim ben arkadaşlar. Buraya kadarki olan kodları görün baştan sona. Eksiğiniz varsa tamamlayın. Bir de çalıştıralım. Biz ne yaptık arkadaşlar? Ee, Kantar Otomasyon'un birinci ana bölümünü bitirmek üzereyiz. Bitirmedik. Sadece rapor kısmı kaldı. Bire basalım görelim. Dört tane seçeneğimiz var. Üç tanesini yaptık. Araç kantar girişi yapıyor. Araç fabrikaya ürününü boşaltıyor. Çıkarken çıkışını yapıyor. Boşaltımda bekliyorsa, yani çıkmadıysa üçüncü seçenekle bu durumu görüyorduk. Ee, şimdi ürün girişlerini raporlayacağız. Yani araç fabrikaya ham madde getirdi ve çıktıysa dördüncü seçenekte bu durumu göreceğiz. Çıkmadıysa zaten üçüncü seçenekte görüyorduk. Şimdi sıfıra basalım. Dördüncü seçeneğimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle yukarı geleyim. Dördüncü seçeneğimiz şurası. Tamam. Ürün girişlerini raporla. Raporlayacağız. Yani bu fabrikaya ham madde olarak hangi üründen, mesela sütten ya da pastan ya da konsantreden ne kadar getirilmiş? Bunları raporlayacağız. Şuradaki kodları kopyalayayım arkadaşlar. Üstteki bekleyen araçların kodlarını kopyalayayım. Hemen altta ürün girişlerini raporla kısmına yapıştırdım. Şimdi boşaltımda bekleyen demeyelim. E, ham madde giriş raporları diyelim. Şimdi burada e, gene aynı dosya üzerinde okuma yapacağız. Burada tabii durumu sıfır olan değil de durumu bir olanı arayacağız. Yani araç fabrikadan ayrıldıysa durumu bir olmuştur. Fabrikanın içerisinde bekliyorsa, boşaltım aşamasındaysa durumu sıfırdı. Bunu önceki kısımda açıklamıştım. Şimdi burada e, sonuç bir. Şimdi ilk file'da arkadaşlar ne yapsın? Hiç boşaltan araç olmuş mu? Bu durumu bir önce test etsin. Eğer sonuç sıfırsa, hiç bir olmadıysa boşaltımda demeyelim. E, ham madde girişi olmamıştır diyelim. Durum, yani sonuç sıfır kaldıysa dosyayı baştan sona okudu. E, belki araç halen boşaltıyordur ama durumu sıfır olduğu için biz bunu şey yapamayız. Yani boşalttı, teslim etti diyemeyiz. Araç fabrikadan çıkana kadar e, bunu kayıt olarak raporlamayacağız. O yüzden burada ham madde girişi olmamıştır. Ham madde teslimatı diyelim. Giriş deyince belki burada teslimatı olmamıştır. Diğer durumda E S'ye girer. Burada e, tabi ham maddenin numarasını, plakasını, ilk tartımını yazdık ama burada isterseniz e, diğer bilgilerini de yazalım. Son tartımı da yazalım. Şunu kopyalayayım arkadaşlar. Hemen devamına yapıştırayım. İlk tartım değil, son tartım diyelim. Son tartım. Kilo, net kiloyu da yazdıralım. Bir daha yapıştırdım. E, son tartım demeyelim. Biz buna net Kilo diyelim. Bu da kilogram olarak yazılsın. Başka da diğer özellikleri de yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada durum var. Ee, şey var. Neydi? Ee, şoförün ismine gerek yok. Onları da ekleyebilirsiniz tabii. Şimdi bunları yazdıralım. Ee, ekrana şurada şunları da artıracağız. Çünkü başlığı beş tane yaptık. Şuradaki yüzde S'yi, yirmi olan S'yi kopyalayacağım. iki tane daha yapıştırıyorum. bir, iki. Tamam. Şimdi ne yapalım? Şu onlar dursun. yüzde yirmide. Şundan da iki tane yapıştırayım arkadaşlar. Kopyala. bir, iki. Ee, burada ne lazım? Bunlar doğru ama şunlar değişecek. Yüzde D değil. Son tartım da yüzde D. Tamam. Net kilo o da yüzde D. Tamam. Doğru. Şimdi yüzde D sayısal değerler içinde. Ee, burada şöyle bir şey alalım. İlk tartım, son tartım. Tamam. Şurada A birin A birin son tartım, A birin e, net şey kilosu. Tamam. Bunları yazdıralım arkadaşlar. beş tane değişkeni yazdırabiliriz. Burada tabi dediğim gibi yani şurada virgül A bir noktaya bastığım zaman şu değerleri de yazdırabilirsiniz. Artık araç çıktığı için tüm bilgiler burada, plaka, numara, ilk tartım, son tartım, tarihler, bunların hepsini yazdırabilirsiniz. Ben sadece beş değeri görmemiz yeterli arkadaşlar. Tamam. Şimdi burayı ekrana yazdırdık. Burada sadece ekrana yazdırma yapıyorum ben arkadaşlar. Dosya kaydetmek isterseniz burada bunu bir dosya oluşturup rapor halinde oraya da kaydedebilirsiniz. Ben sadece ekrana yazdırmak için yaptım bunu. Tabi burada satır satır her şeyi yazdırdık. Yani fabrikaya teslim edilen ürünleri beş sütun halinde yazdırdık ancak burada süt kaç kilo, su kaç kilo ya da konsantre kaç kilo, onları ayrı ayrı tartalım. O yüzden şurada integer numara sonuç virgülde virgül koyacağım. Süt toplam eşittir sıfır. Pas toplam eşittir sıfır. Konsantre toplam eşittir sıfır diyeyim. Şimdi şuraya gelelim. Şurada ekrana yazdırıyoruz ya arkadaşlar. If diyeyim. If diyeyim. A birin e, neydi burada? Ürün cinsi olacaktı. Ürün cinsi. Ürün cinsi eşit eşit bir ise bir neydi arkadaşlar? İlk ekliye gelelim, yukarıya gelelim. Ee, şurada bakın. Araç kantar girişi bir ise pastır, iki ise süttür, üç ise konsantredir. O yüzden şuraya gelelim tekrar. Şuraya geldim. Kaldığımız yere. Şuradayız. Ürün cinsi eşit eşit bir ise bu pastır. O zaman ne diyeceğiz? E, pas toplam artı eşittir A birin Kilosu. Else if diyelim. A birin ürün cinsi eşit eşit iki ise bu da süt toplamdır. Süt toplam artı eşittir A birin kilosu. Diğer durumda da konsantre toplama olsun arkadaşlar. Hatta onu da iyice sağlam almak istiyorsak şöyle yapalım. A birin ürün cinsi eşit eşit üç ise bu da konsantre toplamdır. Konsantre toplamı artı eşittir A birin kilosu. Tamam. En son bunları raporumuza yazdıralım. Şurada else'nin içerisindeyiz arkadaşlar. Şurada e, printf diyeyim. Bir satır başı yapayım şöyle ters slash n. Tamam. E, toplam sonuçlar diyelim. Tekrar şöyle satır başı yapayım. Printf e, pas toplam diyelim. Şöyle e, yüzde D diyeceğim. Kilogram nokta yapacağım. Yüzde D dediğimiz e, pas toplam olacak. Hemen şuraya gelelim. E, tabii bunu satır başı yapsın. Şöyle satır başı için ters slash n yaptım. Hemen şöyle kopyalayayım arkadaşlar. Pas demem yeterli aslında. Toplamı zaten şurada yazdım. Pas eşittir diyelim. E, süt eşittir diyelim. Aynı hizaya alalım. Tamam. Şurayı da hemen e, süt toplam diye düzeltelim. Bir daha kopyala yapıştır yapayım. Hemen konsantreyi de yazalım. Konsantre. Tamam. Şurayı biraz ilerletelim. Şurayı da ilerletelim. Tamam, tamam, tamam. Burada konsantre toplam. Tamam. Şimdi varsa ekrana yazdıracağız. Şöyle yapalım. Şurada buraya kadar gelirse e, şurada bir ters slash n yapayım. Bir tane, iki tane daha. Bir de şurada ekranı temizlemesi için eğer buraya kadar gelirse şurada bir ekranı temizlesin arkadaşlar. Sistem C L S diyelim. Tamam. Bir görelim buraya kadar olan kısmı isterseniz. Tamam. Tamam. Şimdi bir çalıştırıyorum. Konsantre toplam artı eşittir eşittir. Konsantre diye kaydetmedim mi? Konsantre. Yanlış yazmış olabiliriz. Şöyle şunu kopyalayayım. Yani şuna else if diyecektik. Hatamız bu. Tamam. Şimdi doğru. Bir de yukarıya geleyim arkadaşlar. Giriş kısmında pas, süt, konsantre. Tamam. Şimdi bir çalıştıracağım. Bir göreceğiz. Şimdi bire basıyorum. Ee, biz burada ürün girişlerini raporla. Bir dörde basalım.
Burada ne dedi? Numara, plaka, ilk tartım, son tartım, toplam sonuçlar. Ee, şimdi şurada bakın arkadaşlar. Aslında bu fabrikaya pas dediğimiz yani peynir altı suyundan kırk sekiz bin yüz kilo boşaltım yapılmış. Sütten yirmi beş bin dört yüz kilo boşaltım yapılmış. Ancak konsantreden hiç in, boşaltım yapılmamış. Şuradaki değerleri niye yazmadı onu bir görelim. Bir kapatayım, çıkalım arkadaşlar. Sıfıra bastım. Sıfıra bastım. Programı kapattım. Şimdi burada e, araç giriş, şöyle aşağıya geliyorum. Raporlar kısmındayız. Şurada if durumu sıfırsa değil, artık bu durum bir ise olacaktı. Ürün girişlerini raporla. Durumu bir ise yazacak. Tamam. Şunu sıfır kalmış arkadaşlar. Yani araç boşaltımdan çıktıysa durumu bir oluyordu. O yüzden burayı bir yapacağız. Ekrana if'e girerse ekrana yazar. O, o kısmı atlamışız. Şimdi tamam. Şimdi burada satır başı yapıyoruz. Ancak şurada biraz satır başını hizayı bozmuş. Şu boşluğu aldım. Tamam arkadaşlar, bir daha görelim. Tekrar bir daha çalıştırıyorum. bire bastım. dörde bastım. Şimdi daha güzel oldu. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir numaralı araç ilk yer, gir, giriş yapmıştı. Bu aracın plakası buymuş. İlk tartımı kırk bir bin beş yüz kiloymuş arkadaşlar. Boşaltımını yapmış ve çıkış yapmış. Çıkarken tartılmış on beş bin dokuz yüz kilo boş daras gelmiş. Bu araç sonuç itibariyle yirmi beş bin altı yüz kilo yük boşaltmış arkadaşlar. İsterseniz siz bunu hesaplayın. Sonuç budur. Şimdi burada ikinci aracımız da aynı şekilde girmiş boşaltmış. Üçüncü aracımız da girmiş boşaltmış. Ancak bu araçların üç tane aracın ikisi pas boşaltmış, birisi süt boşaltmış. Toplam sonuçlar burada. Konsantre hiç gelmemiş ya da konsantreyi boşaltan araç halen boşaltımını tamamlamamış. Bir görelim isterseniz. E, boşaltımda bekleyen araçlar. üçe basıyorum. Boşaltımda bekleyen araç yokmuş. Tamam. O zaman bir araç ekleyelim. bir diyorum. Ne getirsin? Konsantre. O zaman üç diyorum. Plakası ne olsun? elli A B C diyelim. Tamam. Şoförün adı Melih Cevdet olsun. Tamam. Geldiği yer Aksaray'dan gelmiş olsun. Tamam. İlk tartım. Bu araç tabi kantara girince kantar otomatik hesaplayacaktı ama biz bunu mantıklı bir değer girelim. kırk bin iki yüz diyeyim. Kantarda bu kilo geldi diyelim. Araç giriş kaydı tamam. Şimdi bu araç boşaltımda bekliyor mu bir bakalım. üçe bastım. Boşaltımda bekleyen araç bir tane var. O da bu araç. Tamam, boşalttı. Artık çıkış yapabilir diye düşünelim. Araç kantar çıkışı için e, istersen önce rapora bir bakalım. dörde basalım. Gördüğünüz gibi burada konsantremiz sıfır şu an. Tamam. Şimdi boşaltım araç ikiye basıyorum. Bir tane araç var diyor. Onu da çıkartacağız şimdi. dört numaralı aracı çıkart dedim.
E, çıkış kilosu kaç kilo dedi? on beş bin olsun. Enter'ladım. Araç çıkış kaydı tamam. O zaman bir raporlara bakalım. dörde basıyorum. Gördüğünüz gibi konsantreden yirmi beş bin iki yüz kilo fabrikaya e, boşaltılmış. Bunu nereden anlayacağız? En son kaydımız kırk bin iki yüz giriş yapmıştı. on beş bin araç boş olarak çıkmıştı. Geriye yirmi beş bin iki yüz kilo boşalttığını hesapladı program. Bu durumu yirmi beş bin iki yüz olarak gördük. Tabi burada ayrıntılı, yani dört araç giriş yapmış. Ancak bu dört aracın ikisi pas getirmiş arkadaşlar. Birisi süt, birisi de konsantre getirmiş. Yani şimdi ben e, mesela bir pas yani e, ya da konsantre kaydı daha yapalım. Bir araç daha geldi diyelim. bire basıyorum. E, ne getirdi? Konsantre. üçe basıyorum. Plaka, ara, aracın plakası altmış A B C olsun. Şoförün adı e, Burak Kaan olsun. Tamam. Geldiği yer Kütahya olsun. İlk tartım e, kırk bin üç yüz olsun. Tamam. Araç girişi tamam. Bir bakalım gerçekten boşaltımda bekliyor mu? Evet, bu araç bekliyor. Bir saat geçti diyelim, artık boşalttı, çıkış yapacak. Kantarın üzerine geldi. Sistem otomasyonumuzu otomatik hesapladı. Araç kantar çıkış için ikiye bastık. Kantarda otomatik hesaplanan değerin on beş bin beş yüz olduğunu görelim. Yani girelim. Enter'layalım. Şu an çıkış için bekleyen araç var mı? E, pardon, burada altmış abi çıkış yapmadık mı? Bir daha bakayım arkadaşlar. Bir hata mı yaptık acaba? Çıkış yapacak aracın numarası. Pardon, numarasını yanlış yazdım. Önce numara yazacaktım arkadaşlar. beş numaralı araç dedim. Kaç ton gelsin? on beş bin, e, on beş bin gelsin arkadaşlar. Yani burada rakamın tam tutması için yapıyorum bunu. Tamam. Şimdi üçe basıyorum. Burada gördüğünüz gibi bekleyen araç yok. Şimdi dörde basarak raporlayalım. Tamam. Şimdi bakın burada iki, dört, beş tane araç fabrikaya boşaltım yapmış. En son aracımız buydu. Girişi bu, çıkışı bu. yirmi beş bin üç yüz kilo yük boşaltmış. Boşalttığı yük konsantreydi. Gördüğünüz gibi konsantremiz arttı. Son iki araç yirmi beş bin iki yüz ve yirmi beş bin üç yüz olan net kilo olan araçlar konsantre getirdi. Toplamında zaten elli bin beş yüz ediyor arkadaşlar. Şimdi programımız bu şekilde. Birinci adımımız bu şekilde. Sıfıra basayım. Ana menüye döneyim. Biz burada e, tabii her şey veri tabanına kaydediliyor. Programı kapatırım. Şuraya bakarsak burada her şey kayıtlı. Programı tekrar açayım. Şuradan bir daha çalıştıralım. E, bir diyorum. dört diyorum. Raporumuzu alalım. Gördüğünüz gibi raporumuz aynı şekil, şekliyle duruyor.
Biz şimdi burada birinci adımı bitirdik arkadaşlar. Sıfıra bastım, ana menüye döndüm. Birinci adımımız şudur. Ürün giriş işlemlerini yaptık. Yani fabrikaya ham madde olarak gelen üç çeşit üründen süt, pas ve konsantrenin fabrikaya girişini Kantar otomasyonuyla tespit ettik. Şimdi bu fabrika bu ham maddeleri üretecek, imal edecek, işleyecek ve tekrar çıkış yapacak. Tabi ürünler artık niye dönüştü? Süt ve e, pardon krema ve süt tozu olarak üretiliyor. Yani ben burada iki ürün olarak belirledim. Siz fabrikanın e, durumuna göre bu ürün cinslerini değiştirebilirsiniz. Biz ikinci adıma bir sonraki video geçeceğiz arkadaşlar. Zaten birinci adımın kopyası niteliğinde bir kısım olacak. Daha kolay, basit olacak. Diğer kısımları ikinci videoda devam, devam edelim. Yani e, ikiye bastığım zaman şu an herhangi bir işlem yok. Ana menüye dönüyor. Biz ikinci kısmı bir sonraki video yapacağız. Şimdi sıfıra bastım, programı kapattım. Bir baştan sona göstereyim ve videoyu durdurayım. Kalan kısmı bir sonraki video tamamlayalım arkadaşlar. Baştan başlıyoruz. Eksiğiniz varsa tamamlayın. Buraya kadarki olan kısımlar dediğim gibi arkadaşlar ham maddeyi fabrikaya teslim etme işlemiydi. Bir sonraki videoda artık işlenmiş ürünü fabrikadan çıkış yapacağız. Tabi her durumda kantardan bu araç geçmek zorunda. Bir sonraki video buluşalım arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.